Merhabalar, bebeğimiz, çocuğumuz büyümeye başladı ve artık hastaneye gelmek istemiyor, çok korkuyor. Neler yapabiliriz? Öncelikle bizim hastaneye geldikten sonra yapabileceklerimizden bahsetmeden önce siz evde neler yapmalısınız ondan bahsetmek istiyorum. Birincisi, çocuğunuzla aranızda yapması gereken konular konusunda bir kırmızı çizginiz olması gerekiyor. Bunlardan bir tanesi örneğin arabada kemerinin bağlanması gerekliliği. Ne kadar ağlarsa ağlasın bunu sürekli konuşarak ve ağladığında ona mola vermesini sağlayarak ama kemeri bağlamaya devam ederek bu konuda kararlı olduğunuzu bildirmeniz gerekiyor. Aynı şekilde doktora da gitme, aşı olma veya gerekirse bazı başka daha ağrılı tedaviler olması konusunda çocuğunuzu ikna etmeniz gerekiyor. Soru sormamanız gerekiyor. Yani bugün doktora gidelim mi? Bugün aşı olalım mı? Bugün kan aldıralım mı? Gibi soru cümleleri yerine bugün doktora gitmemiz gerekiyor, bugün aşı olmamız gerekiyor gibi kararlı olduğunuzu bildiren cümlelerle bebeğinize yaklaşmanız, çocuğunuza yaklaşmanız gerekiyor. Hastaneye geldikten sonra kendisini güvende hissetmesi için temasınızı asla bırakmayın. Ya elini tutun ya kucağınıza alın, göz temasınızı ve kendisinin güvende olduğunu hissettiren bazı beden dilinizi ve sevgi dilinizi kullanmanız gerekiyor. Doktorunuz veya hemşireniz çocuğunuza herhangi bir şey yapmak için müdahaleye kalktığı zaman mutlaka mutlaka göz temasını ve güven veren bir gülümseme ve onun hizasına inme. Yani çocuğunuz yerdeyse eğer hemşire veyahut da hekim arkadaşımızla biraz eğilerek onun hizasına inerek onunla açıklayıcı, güvenini sarsmayıcı cümleler kullanarak yapılacak işlemi açıklamanız gerekiyor. Örneğin aşı olacak. Bunu saklamayın. Ne siz saklayın ne de yapacak olan kişi saklasın. Bunu olmamız gerekiyor. Hiç acımayacak değil, biraz acıyacak. Doğru kelimeleri kullanmamız lazım. Ondan sonra bir sonraki geldiğinde çocuk hiçbir şekilde size veyahut da bize güvenmiyor. Tüm açıklığıyla her şeyi onlara bildirmemiz gerekiyor.